Gün güneşli, insanlar neşeli, gel sen de oyna, susam sokağında. Dostluk ve sevgi sarıyor her yeri, sen de katıl bize, el el ele. Sev dünyayı, açılır her kapı, gel sen de oyna, susam sokağında. Elif, B, T, S, Sin, Şın, Sa, Da, T, Z, Ayın, Gayın, Kef, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Lam, Elif, Y. Elhamdülillah, Sübhanallah, Allahu Ekber. 81, 114, 99. 115, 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 115.